Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte bir mega kutu açmaya çalışacağız. Yani boss görevimizi tamamlayacağız. Çoktandır video gelmiyordu ama ki daha çok. Bu arada Allah oruç tutan her kabul etsin. Amin. Ben tutuyorum. Açılmasını bekliyorum. Cansız gibi davranıyorum biliyorum. Kanka. Arkadaşlar hemen uzman yerinde oynamaya çalışalım. Arada bir donuyor, ondan oynayamıyorum. Az önce kardeşime verdim. Kazanabilirdi. Yanında çünkü dediğim gibi arkadaşlar arada donuyor. Kanka niye zıplamıyorsun arkadaşlar? Ben zıplayarak gideceğim. Daha hızlı. <laughs> Buraya kadar. Elim de birazcık şey. Elimi keşke temizleseydim. Vuramıyorum bunun yüzünden ya. Bilerek öldürttüm bu arada kendimi. X A Matzi. Ölmesen çok iyi olur kanka. Hadi arkadaşlar. Ya bir ben de doğumluğumuzu sanmıştım. O benden önce öldü. Aynen. Nerede benim like'larım takipçilerim? TikTok izlerken ağzıma takılmış. Ya yine mi ben takılacağım? Hep bana saldırıyor bu da boss. Yemin ederim boss kafayı yemiş. Lan bir ölmeyin ya, bir ölmeyin abi. Kanka kazanabiliriz. Ninja. Tek sen ölmedin ve ayıptır söylemesi yani. Anlayan anladı arkadaşlar. Ağzımı da bozmak istemiyorum. Kanka çok iyi oynuyoruz. Böyle devam. Adana zirvede selam, durmak yok, onu patlamaya devam harmanı. Vur. Yes.
Mega'yı açtım. Daha yeni. Hadi lan Supercell. Ramazan'ın hatırına bir tane karakter. İstediğim sadece bir tane karakter. Emeklerimizin karşılığını alamamaktan sıkıldık. Evet. Altı yazdı. Dua ediyorum aksesuar değil. Dua ediyorum aksesuar değil. Ben gidiyorum ya. Geldim arkadaşlar, geldim. Çok üzüldüm gerçekten de. Gözümden bildiğiniz yaş akacaktı. Ramazan'ın hatırına dedik. Neyse arkadaşlar. Kara kabusla da bir vs atalım. Biraz geç kapanıyor. Gelin onu da izleyelim. on beş bin oldu. Hayırlı olsun. Lütfen tekrar giriş yapmayı dene diyor ya. Kardeşimin kanalında video paylaşmayacağım bu arada arkadaşlar. Birisi yazmıştı. M A bunu yap. Bu M A bunu yap geçersiz oldu. Yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ama yorum yapacaksanız iki tane yapın ki M A bunu yapı da M A bunu yapı isteyenler yorum yapar. M A bunu yap yazar. Ama yazan yok. TikTok videoları çekersem mi? Knockout zafer bitti. Kanka videodayım. Videodayım. Şeli oldu başımıza.
Piper almış. Piper vardı onun değil mi? Evet ya, bir zıpla. Bir sıfır. Kara Kabus'a da bir şey soracağım yani. Her oyunda. Aslında arkadaşlar ona bir şey de söyleyeceğim. Heh, tamam. Acil kaçmam lazım. Gelirse bunu kafasına yer. Hayır. Mavi yıldızı ben alsaydım şimdi bir kez öldürseydim alırdım onu. Kanka bir dur. Piper almışsın. Tamam anladım. Piper bana daha çıkmadı. Bir dur lütfen dur. Allah aşkına dur ya. Ha bu arada arkadaşlar Kara Kabus'a hep yeniliyorsun diyorlar. Yani değer, eğer derseniz arkadaşlar Kara Kabus'un yani kuzenimin eski bir hesabı var. Fulllemişti. Bildiğiniz full. otuz beş karakterken falan, yirmi dokuz karakterken falan oynuyordu arkadaşlar. Sonradan bıraktı. Benim <laughs> ben ısrar ettim. O başladı. İşte öyle onun kariyeri başladı. Tekrardan yirmi iki binlik falan hesapları vardı. Şimdiki hesabı bu. Sizlere de bay bay demek zorundayım. Video çok uzun sürmesin yani. Belki izlemezler falan. Bu arada arkadaşlar bazı videolarda ne oldu biliyor musunuz? Biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bir tane videomda ben sen izle. Maalesef. Şey gel, neyse ben bu videoyu kapatayım, sonra yeni video paylaşırım.